Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber un kurabiyesi yapacağız. Yapımı çok kolay olan, sadece 3 malzemeden oluşan bir kurabiye. Ben bir yemek kaşığı Hindistan cevizi de ekleyeceğim. Çok güzel oluyor. Şimdi yapımına başlayacağım. Öncelikle bir su bardağı sıvı yağımızı alıyoruz. Ardından bir su bardağından iki parmak az pudra şekerimiz var. Onu ekliyoruz. Öncelikle bunları eriteceğim. Ardından unlarımı ekliyorum. Erittik arkadaşlar. Şimdi unumu ekliyorum. Kontrollü bir şekilde ekliyoruz arkadaşlar. Böyle bir kere de eklemiyoruz. Önce ıspatula yardımıyla yapıyorum. Ardından yoğuracağım. Hindistan cevizimi ekliyorum. Siz eklemeyebilirsiniz ama güzel oluyor. Tam bir pastane kurabiyesi. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Şimdi şekil vereceğim. Şu büyüklükte aldım. İşte bu büyük oldu. Şu büyüklükte yuvalayacağız. Olduğu gibi bırakacağız. Hiç üstüne bastırmadan. Şimdi borcanımı alacağım. Borcanımın altına yağlı kağıt serdim. Yağlı kağıt her zaman işimizi kolaylaştırmıştır. Şimdi borcanımı aldım. Şimdi bütün borcanımı böyle dolduracağım. Ardından 180 derecelik fırına atacağım. Ağızda dağılan çok güzel bir kurabiye oluyor. Bütün tepsimi böyle doldurdum. Şimdi 180 derecelik fırına atacağım. Üstü pembeleşene kadar. Ardından göstereceğim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Yaklaşık 20 dakika fırında kaldılar. Üzerine pudra şekeri serptim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Yeni tariflerle görüşmek üzere.